Merhaba arkadaşlar, kanalımız Asım BAŞTUĞ Açık ve Net sizlerle birlikte kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz acilen tezelden abone olalım arkadaşlar. Çünkü bu kanal gerçekten samimiyet dolu bir kanal. Bu kanal böyle verimli, sağlıklı bir kanal. Bu kanaldan çok şey alabilirsiniz arkadaşlar. Çok verimli bir kanal. Şimdi bugün sizlerle yine böyle konuşmak istiyorum. Sizlerle konuşmaktan çok keyif alıyorum çünkü böyle anılarımdan, tarihimden bahsetmek istiyorum ama Rusça. Rusça üzerinde konuşacağız. Şimdi daha önceki videolarımızda sayılardan bahsetmedik. Bir sayılara girelim mi? Hadi arkadaşlar sayılara girelim. bir, один, bir, один, iki, два, üç, три, dört, четыре, beş, пять, шесть, altı, семь, yedi, семь, sekiz, восемь, dokuz, девять, on, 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 десять. Ben David'le Desit'i her zaman karıştırdım. Böyle sanki bana bir yabancı Amerikan aktörü ismi gibi gelirdi. Hep karıştırırdım. Böyle David, Desit. Neymiş? dokuz David, on Desit. on bir, on bir, on bir, одиннадцать. on iki, двенадцать, on üç, тринадцать. Böyle тринадцать, пятнадцать. Böyle bir, iki, üçü daha sonra da böyle nasit nasit diye <laughs> uzatıyorsunuz. yirmiye gelince yirmi двадцать, otuz тридцать, yirmi bir demek istiyorsanız двадцать один, двадцать два, двадцать три, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, двадцать пять. Böyle двадцат'ın arkasına bu bir, iki, üçleri ekliyorsunuz arkadaşlar. O, o, bunu daha detaylı internetten de öğrenebilirsiniz. Nasıl böyle çekimlendiğini ben size kısaca anlatıyorum. otuz, otuz bir dersek otuz тридцать, otuz bir тридцать один, kırk сорок, kırk сорок, kırk bir demek, kırk iki demek istiyorsak сорок один, сорок два, сорок три, сорок четыре, сорок пять, сорок шесть. Bu şekilde <laughs> söylüyoruz. Biraz hızlı oldu. elli пятьдесят. Bunları yazın arkadaşlar. Yazarak öğrenmek en iyi öğrenme şeklidir. Unutmayın. elli ne dedik? Пятьдесят, altmış, шестьдесят, yetmiş, семьдесят, seksen, восемьдесят, doksan, doksan, девяносто, yüz, Сто. Buraya kadar sayılarda buraya kadar yeterli diye düşünüyorum. doksan, девяносто, сто, yüz. Сто один, сто два, yüz bir, yüz iki diye devam ediyoruz. Yine geldi bizim gözlemelerimiz.
Ispanak çökelek.
Teşekkürler. Ispanaklı. Buraya koyabiliriz hepsini. Gözlemeyi çok seviyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sayıları öğrenirken mutlaka arkadaşlar böyle gün boyunca içinizden veya sesli odanızdan, özellikle sesli öğrenmekte çok fayda var. Sesli böyle konuşun. Benim videoyu da tekrar tekrar izleyin. Neden? Çünkü aynı şeyi sizin duymanız gerekiyor. Aynı şeyi tekrarlamanız gerekiyor. Bu şekilde sayılar çok önemli arkadaşlar. Sayılar üzerinde durmanız gerekiyor. Ondan sonra başka ne öğrenebiliriz bu videoda? Bugün sizin için bir de e, aile. Aileyi öğrenelim. Aile çok önemli. Gerçekten. Anne.
Mama.
He?
Mama.
Anne. Anne, mama. Baba.
Baba.
Baba, papa. Anne, mama. Baba, papa. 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 Papa var ya bizim bu İtalya'daki <laughs> papa derler. Biz Türkçe'de papa diyoruz. Aslında Rusça'da papa, baba demek. Abi, brat. Abla, kız kardeş, sistra. Bunun e, eğer küçükse büyükse başına mladşaya, starşaya diye böyle ekleniyor. Ama siz ana kalıpları öğrenin. Böyle e, mastar hallerini öğrenirseniz kelimelerin en başta daha sağlıklı olur. Daha sonra böyle detaylara girilebilir. Büyük anne babuşka, büyük baba deduşka. Büyük anne babuşka, büyük baba deduşka. Büyük anne babuşka, büyük baba büyük baba deduşka, deduşka. Hadi tekrar ede- edelim beraber. Babuşka, deduşka, babuşka, deduşka, babuşka, deduşka, babuşka, deduşka. Böyle hızlı hızlı. Rusça biraz da ben hep tekerlemeye benzetirim. Böyle çok hızlı R'ler falan, böyle dil sürekli hareket halinde dönüyor ya. Hep ben böyle tekerlemeye benzetirim Rusçayı. O yüzden benim için Rusça böyle zekamın, e, ufkumun genişlemesinde çok önemli bir e, noktaya sahip. İkinci baharıma başladım diyebilirim Rusça diliyle birlikte. Rusçayı öğrenmeye başladıktan sonra hayatım tamamen değişti. Bir dil öğrenirken arkadaşlar şunu düşünmeyin. Ben bu dili öğreneceğim, sadece konuşacağım. Hayır, öyle olmuyor arkadaşlar. Yeni insanlar tanıyorsunuz, yeni kapılar açılıyor, yeni ufuklara yelkenler açıyorsunuz. Önünüze, önünüze yeni fırsatlar geliyor. Yani dil öğrenirken sadece anlaşacağınızı da bunun üzerinde böyle kalacağını kalacağını da düşünmeyin.
Yani her şey size bağlı tabii ki. Farklı, değişik e, sektördeki insanlarla iletişime geçerseniz size yeni kapılar da açılıyor. Dil çok önemli o yüzden ama öğrenirken de çok doğru, anlaşılır bir şekilde öğrenmek gerekiyor. Çünkü e, Türkçe'de olduğu gibi Rusça'da böyle değişik lehçelere, değişik şivelere sahip bir Sankt Petersburg Rusçasıyla bir Moskova, bir e, Ekaterinburg, bir Soçi'deki Rusça çok farklı. Yani bizim İstanbul Türkçesi diyoruz ya, en iyi Türkçeyi kullananlar İstanbul doğumlu, İstanbul'da yaşayan, oradaki insanların diksiyonu daha düzgün diyoruz ya. Rusya'da da San Petersburg, San Petersburg'da yaşayanların, orada doğup büyüyenlerin diksiyonu ve Rusçası daha düzgün diye bilinir. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bunları e, bilmenizde, öğrenmenizde fayda var. E, ondan sonra sizinle e, birkaç e, kelime daha öğrenmek istiyorum. Ne olabilir arkadaşlar? Şu ana kadar böyle diyaloğa da geçmeye başlayabiliriz yavaş yavaş kanalımızda. Çünkü Rusça öğrenmek isteyenler bayağı sayımız artıyor. Ben de şaşırdım böyle bir taleple karşılaştığım için. Başka şehirlerden sürekli yazanlar var. Teşekkürler ediyorlar. Ben de onlara teşekkür ediyorum. Kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayalım arkadaşlar ve kanalınızı çevrenize, arkadaşlarınıza, konu komşuya, eltinize, kaynanıza, herkese gönderin arkadaşlar linki. Rusça çok önemli bir dil. International bir dil olmasa da ama ona çok yakın. Çünkü Rusça konuşulan ülke sayısı çok fazla. Yani Orta Asya'dan tutun Ukrayna, Ukrayna'dan tutun Moldova, Moldova'dan tutun zaten Rusya'nın, Rusya Federasyonu'nun ülkesi başlı başına çok büyük bir ülke zaten. Çok geniş bir coğrafyaya sahip. O yüzden e, Rusçayı bence öğrenmenizde çok büyük e, fayda olacak. Hayatınızda değişecek. E, birkaç fiil ekleyelim bence. Önceki videoda fiil öğrenmiştik ama birkaç fiil ekleyelim. Ne ekleyebiliriz? İçmek. İçmek, пить. İçmek, пить. Пить. Ondan sonra ходить, идти. İçmek пить, ходить, идти. Gelmek, приехать. Ama bu arabayla gelmek, прийти. Gelmek, прийти. Gelmek, прийти. Ondan sonra поехать, gitmek. Поехал. Ben gittim diyeceksiniz. Ben gittim. Diyoruz ya arkadaşlardan ayrılırken bazen ben gittim. Ya поехал, ya пошел.
Поехать gitmek. Bu kadar da e, fiiller de bu kadar yeter. Çünkü önceki e, videomuzda bayağı fiil öğrenmiştik. Sizler de öğrenmek istediğiniz veya telaffuzunu duymak istediğiniz kelimeler, cümleler varsa videomuzu altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, benim en zorlandığım kelimelerden birini biliyor musunuz arkadaşlar? İlk Rusça öğrenmeye başladığım zaman öğretmen kelimesini çok zor söylemiştim. Dedim ya, Rusça biraz tekerleme gibi geliyordu bana. Zor söylüyordum, dilim dönmüyordu ama bu dil zamanla böyle böyle döndüre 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 dil hareketlendi. Dil tembelliğinizi de gideriyorsunuz Rusça öğrenirken. Rusça hareketli bir dil ya, böyle преподаватель öğretmen, преподаватель bunu söyleyemiyordum. O yüzden bunu niye söylüyorum? Siz de Rusça'da kelimeleri söylemekte zorlanıyorsanız veya söyleyemiyorsanız tane tane böyle hece hece konuşmaya çalışın. Hece hece konuşun, tane tane konuşun. Bu zamanla yerine oturacaktır. İlk başlarda arkadaşlar zorlanmanız, yapamamanız çok normal bir şey. Bu sizin motivasyonunuzu düşürmesin. Bu sizi Rusçayı öğrenmek konusunda e, sizi uzaklaştırmasın Rusçadan. Bu şekilde преподаватель çok zor geliyordu bana ilk başlarda. Onun dışında e, başka ne zor geliyordu? Ee, uzun bir kelime daha vardı. Şu an hatırıma gelmiyor. Uzun bir kelime. David'le Daisy hep karıştırıyordum. Ondan sonra cadde isimleri vardı. Bulunduğumuz şehirde, Bişkek'te. Onlar da çok ıı, bana zor geliyordu. Asambayev, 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 Jal böyle. Asambayev, Jal, Mossovet. Bunlar böyle Sovyet Rusya'dan kalan isimler. Bunlar da zor geliyordu. Şimdi e, Rusça öğrenirken arkadaşlar en önemli etken ne biliyor musunuz? Daha önceki videolarda da söylemiştim. Pratik. Bunu tekrar tekrar size söyleyeceğim ki kulak aşinalığınız olsun. Pratik çok önemli. Pratik yapın arkadaşlar. Saçma sapan da olsa konuşun. Yani hiç konuşmamak saçma sapan konuşmaktan daha kötüdür. O yüzden ee, konuşun. Zamanla mantıklı konuşmaya, zekice konuşmaya başlayacaksınız. Olayı çözdükten sonra, Rusçanın derinlemesine indikten sonra zaten taşlar yerine oturacaktır. Yeter ki susmayın. Ağzınız, diliniz sürekli konuşmalı. Konuşun. Tamam mı? Mutlaka konuşun. Ama konuşurken arkadaşlar kendi ana dilinizde iyi konuşmanız lazım. Kendi ana dilinizde çok zayıfsanız, çok e, net konuşamıyorsanız başka bir dili de çok net konuşmanız çok zor. O yüzden bunu ikisini bir arada götürebilirsiniz. Eğer ana dilinizde de sorun varsa kendinizi geliştirin.
Çok önemli bir şey. Yani dil konusunda kendinizi geliştirin. İletişime geçtiğiniz an dünyanız değişir. Bu yüzden e, Rusçayı en başlarda benim yaptığım gibi преподаватель, преподаватель, bakın hal, halen sürtüşerek söylüyorum. Böyle diş, dilim sürçerek söylüyor. E, böyle söyleyemediğiniz kelimeler olduğu zaman hiç çekinmeyin, utanmayın, e, korkmayın. Tane tane konuşun. Kaç dakikamız oldu? Сколько минуту?
On üç.
He?
On üç.
Tamam. Bugünlük de böyle bitirelim. Bugün ne öğrenmiş olduk arkadaşlar? Ee, aileyi öğrenmiş olduk. İşte size hızlı bir şekilde de tekrar edebilirim. Папа, мама, сестра, брат, бабушка, дедушка. Бабушка, дедушка, дядя. Onları da ekleyelim. Дядя dayı, amca. Ondan sonra e, тётя da teyze demek. Тётя. Тётя. Benim aksanımda sorun olabilir. Hatta bir e, abonemiz yazmış videonun altına. Aksanınız böyle çekim, artikelleri biraz e, düzeltseniz iyi olur demiş. E, şunu da eklemek istiyorum. Benim Rusçam aslında çok iyi değil. Çok iyi Rusça konuşmuyorum. Sadece bildiğimi teknik olarak size aktarmaya çalışıyorum. Nasıl bu dile hakim olabilirsiniz? Nasıl Rusçayı daha iyi öğrenebilirsiniz? O yüzden aksanımda sorun olabilir. Çekimlenişlerimde sorun olabilir. Ama önemli olan az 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 böyle her videoda bir şeyler alıyorsanız bu benim için yeterli. Sizin için de yeterli diye düşünüyorum. Zaten ben size özellikle bunu söylüyorum. Rusçayı asıl ana dili olan kişiden öğrenin. Yani bu dilin sahibi kimse ondan öğrenin. Ruslarla iletişime geçin. Onların ağzından duyun. Onları tekrar ettirin sürekli. Siz almak istediğinizi alın. Karşıdaki kişi yoruluyormuş, bıkıyormuş, sıkılıyormuş. Hiç önemli değil arkadaşlar. O şekilde bir de neyi öğrendik bugün? Sayıları. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Yani bugünlük bunlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Asım Baştuğ Açık ve Net sizler değil. Görüşmek üzere arkadaşlar.